Merhaba sevgili arkadaşlar, mitral valve prolapsından bahsedeceğiz. Mitral valve prolapsusu çok değişik isimler altında da adlandırılıyor. İsterseniz ilk önceden ondan bir görelim. Örneğin Barlow hastalığı, <clears throat> miksamatöz mitral kapak sendromu, floppy mitral valve, redundant cusp sendromu ve en son olarak da mid-sistolik click sendromu diye adlandırılıyor. Şimdi bu dersin amacı size bu konuda özet hap bilgi vermek. Çünkü bu mitral valve prolapsusu birazdan göreceksiniz. Toplumda çok sık oranda görülüyor ve çok sık soru geliyor bu konuda ve aynı zamanda hastanın sağlığı açısından da çok önemli bir takım stratejik takip unsurları var. Bunları mutlaka bilmek ve bir kenarda yazılı olarak tutmakta fayda var.
Şimdi mitral kapaktan bahsettiğimiz zaman mitral valve aparatus diye bir aparatus var. Burada bir sürü faktör var. Bunların içerisinde anulus var. Onu bilmek lazım. Korda tendinealar var. Papiller adeleler var. Ve aslında sol ventrikül duvarı var. Bu da mitral aparatusa ilave edildi. Ve bizim bilgilerimiz çerçevesi içerisinde de birkaç sayfa sonra göreceğiz. Belirli bir takım bölgeler var. Bunlar bizim için oldukça önemli.
Genellikle mitral kapak segmentler olarak görülür. Bir anterior leafletimiz var, bir de posterior leafletimiz var. Buna bağlı olarak A1, A2, A3, P1, P2, P3 diye adlandırılır. Ve anterior leaflet aynı zamanda biliyorsunuz sol koroner cusp ve non-koroner cusp'la da komşuluğu vardır. Bir aortik mitral curtain dediğimiz bir bölge vardır. Ve özellikle bu bölge fibröz trigon diye adlandırılan bir bölgedir. Ve bu bölgenin daha çok fibröz yapıda olduğu ve aynı zamanda genişlemediği söz konusu olmuştur. Nitekim valvüloplasti ameliyatlarında kullanılan ringler ilk önce bu tarzda olan U şeklinde ringlerde. Fakat bu bölgenin genişlemediği, özellikle sol ventrikül dilatasyonu olmasına bağlı olarak anülüs dilatasyonu ile beraber fonksiyonel mitral yetmezliği dediğimiz bir tablo vardır. Bu fonksiyonel mitral yetmezliğinde düşünülen şey şudur. Bu bölge, şu anterior leafletin olduğu bölgenin aslında genişlemediği hesap edilmesine karşılık daha sonra bu fibröz bölgenin de genişlediği ve mitral yetmezliğine sebep olduğu ortaya çıkmıştır. Gene bilinmesi gereken önemli bir nokta vardır. Buradaki posterior mitral leaflet bizim mitral valve prolapsus'undaki bir numaralı sorumlu olan leaflettir. Yani posterior leaflet daha çok etkilidir. Ve posterior leafletin özellikle sol atriuma doğru prolabe olması temel patolojidir.
Mitral valve prolapsı dediğimiz üzere, gördüğünüz üzere mitral kapak kapandıktan sonra sistol sırasında kapağın tamamıyla kapalı kalması gerekir. Fakat bu dönemde kapak kendisi sol atrium içerisinde doğru prolabe olur, balonlaşır ya da hamak görüntüsü alır. O buna mitral valve prolapsusu adını veriyoruz. Mitral valve prolapsusunun bir özelliği var. Mitral valve prolapsusu sinsi bir hastalık ve mitral yetmezliği yapıyor. Mitral yetmezliği de o da zaten sinsi bir hastalık ve hastanın prognozunu etkiliyor. Dolayısıyla bizim burada dikkat etmemiz gereken önemli faktörler var. Genelde mitral patolojiler anülüs, lifletler, korda tendine, papiller adale, sol ventrikül duvarı bu 5 faktöre bağlı olarak meydana gelir. Bunların bir kısmı da birden fazla faktörde söz konusu olabilir. Ama iş mitral valve prolapsusa geldiği andan itibaren iş biraz değişiyor. Şöyle ki toplumda yaklaşık %2 ila 4 oranında görülüyor. Bazı yerlerde %7, bazı yerlerde %10 der. Fakat %2 ila 4'tür. Yani sıktır. Öyle ender görülen bir şey söz konusu değildir. Özellikle kadın erkek oranında kadınlarda daha fazla görülür. Yaklaşık 2 kat daha fazla görülmektedir erkeklere göre. Ve özellikle mitral valve prolapsında 50 yaş önemlidir. 50 yaşın üzerinde daha ciddi mitral yetmezliğine neden olabilir. Bu ilk olarak hap olarak söyleyeceğimiz şeylerden bir tanesi. Bir diğer önemli daha var. Cerrahi vakalara bakmışlar. En sık mitral kapak hastalığında mitral valve prolapsus görülüyor. Erişkinlerde edinilmiş kalp hastalıklarının içerisinde aort kapaktan sonra tabii ki mitral daha ikinci sırada geliyor. Ve özellikle infektif endokardit açısından da predispozan bir faktör olduğu, bu yüzden de profilakside dikkat edilmesi gerektiğini de bir kenara yazalım. Mitral valve prolapsı dediğimiz zaman nedenlerinde idiopatik olarak biliyorsunuz standart olarak hastalıklarda bunu söylerler, idiopatik. İkincisi kolajen sentezinde bir azalma, özellikle 3 numaralı kolajen de sentezinde bir azalma olduğu söylenir. Bir de tabii ki miksamatöz bir dejenerasyon var. Birazdan onu göreceğiz. O da patolojik olarak önemli etkileri olan bir durum söz konusu. Bir de birkaç şey söylemem lazım. Bunlardan bir tanesi bazı bağ dokusu hastalıklarıyla beraber görülüyor. Bunların içerisinde Marfan sendromunu sayabilirsiniz. Ehlers-Danlos var biliyorsunuz. Onu da sayabilirsiniz. Ehlers-Danlos. Bir de özellikle torasik vertebra ve göğüs kafesini ilgilendiren bir takım hastalıklarda görülüyor. Bunların içerisinde pectus excavatum da sayılır.
Skolyozlar da sayılır. Peki diyeceksiniz bu niye? Bunun sebebi şu. Çünkü 5 ila 6. haftada embriyoda torasik vertebralar ve göğüs kafesi eş zamanlı olarak mitral kapak gelişimine paralel. Yani aynı dönemde oluyor. Dolayısıyla bu dönemde özellikle gebelikte toksik maddelerde maruz kalanlar mezenkimal hücrelerin embriyogenezisi ile ilgili bir takım sıkıntılar doğurduğu söyleniyor. O yüzden söz konusu oluyor. Başka bir hadisemiz daha var. O da şu: akut romatizmal ateşte, romatizmal kalp hastalıklarında da görülme şansı var. Çok fazla değil. Kardiyomiyopatiler ve özellikle hiperobstrüktif kardiyomiyopatide mitral valve prolapsusu oluyor. Bu da bizim dikkatli bulunması, akılda bulunması gereken hadiselerden bir tanesi. Yedincisi iskemik kalp hastalığı. Bunlarda da görülebiliyor. Ve 8'i şuraya yazayım. 8 de oldukça önemli. ASD'lerde neredeyse %20 oranında mitral valve prolapsusu görülür. Demek ki ASD'de de mitral valve prolapsusu açısından kontrol etmemizde fayda var. Küçük bir not, mitral valve prolapsusu için hipertiroidide de fazla görüldüğü saptanmış. Yani hipertiroidili bir hastada üfürüm duyuyorsanız ya da klik duyuyorsanız mutlaka ve mutlaka bir ekokardiyografi yaptırmanızda fayda vardır. Patolojisine baktığınız zaman patolojide özellikle biraz evvel söylemiştim, miksamatöz dejenerasyon söz konusu. Özellikle zona spongiosa'da glikoz aminoglikan maddesinin biriktiği görülüyor. Patolojik çalışmalarda glikoz aminoglikan miktarı artmış. Böylelikle kolajen biraz zayıf ve gevşek. Bunu da nereden anlıyoruz? Elektron mikroskopisinde kolajen liflerinde fragmentasyon, parçalanma görülmüş. O yüzden zayıf ve gevşek. Ve zaten bu floppy mitral valve denmesi veya prolaps olmasındaki ifade edilen daha gevşek ve elastik yapının temelinde bu yatıyor. İşte patolojisi de bu şekilde. Gördüğünüz üzere bakın spongioza bölgesi ne kadar kalınlaşmış. Orijinal hali böyle. Bir de aynı zamanda elastik lifler biraz daha kalın görünmekle beraber fragmentasyon nedeniyle özellikle gevşek dönemde. Fakat asıl sorun bu spongioza'daki glikoz aminoglikan birikimi. Ve hatta çok güzel renkli fotoğraflarla da bu gösterilmiş.
Şimdi kliniğe geldiğimiz zaman bir kere şöyle, bunlar genellikle kısa boylu, ince, astenik dediğimiz yapıda olan vatandaşlar. Önce onu söyleyelim. Ve birkaç önemli nokta var. Özellikle dikkatinizi çektim. Tansiyonları normal veya düşük olabilir, hipotansif seyredebilirler. Ve çok büyük bir çoğunluğu asemptomatiktir. Ama asemptomatik olması hastalığın ciddiyetini gölgelemez. Eko'da tesadüfen bulunanlar olur. Bunlarda genellikle çarpıntı temel şikayettir. Özellikle supraventriküler taşikardi olur. Ve bunlarda ciddi bir şekilde ani ölüm de gözlenebilir. Özellikle ventriküler taşikardiye bağlı olarak söylenmektedir. Ve bu <clears throat> ani ölüm olanlarda MVP'nin ailesel olduğu da görülmüştür. Yani ailede mitral valv prolapsusu varsa mutlaka hastaların kontrol edilmesi gerekmektedir. Bunlar da aynı zamanda senkop da olabilir ve asıl benim üzerinde duracağım konu şu olacak. Bunlarda bazı anksiyete sorunları var. Anksiyete sorunları var. Artı bir de panik atak var. Yani bu kişiler özellikle bizim ülkede de çok sık görülür. Herhangi birisi eko yapar. Eko yaptığı zaman mitral kapakta yetmezlik der. Birinci derecede mitral yetmezliği der veya eser mitral yetmezliği der. Tabi biliyorsunuz bu mitral yetmezliği hani bakan kişiye göre değişmekle beraber bir kere böyle mitral lafı söylendiği andan itibaren hastalar genelde bir komplekse girerler ve doktorun peşini bırakmazlar. Herkesi ararlar, sorarlar. Bende böyle bir şey var, ileride bir sorun olur mu? Ama tabii ki bu ekonun kalitesiyle ilgili olan bir hadise ve mitral valv prolapsı var mı yok mu bilmiyoruz. Ama bu tür hastalarda, özellikle ve özellikle bu tür hastalarda anksiyete ve panik atak sıktır. Dolayısıyla bu hastaları tamamıyla nöropsikiyatrik bir hasta grubuna lütfen itilemeyiniz. Bir de bunlarda çok söz konusu olan gene anksiyeteye ve panik atağa sebep olacak atipik göğüs ağrısı vardır. Biliyorsunuz biz göğüs ağrılarını hani işte bıçak saplanır tarzda falan ağrı. Halbuki burada şöyle ilginç bir şey var. Bu hastalarda bıçak saplanır tarzda ağrı oluyor. Ve aynı zamanda memenin altında bir ağrı oluyor. Onun için ben her zaman derim ki bir hastada böyle bir sıkıntı varsa hani bu adamı da yok sende bir şey yok genç adamsın falan diye göndermektense bir kere bu adamı iyi bir şekilde dinleyip ondan sonra gerekirse MVP açısından ekokardiyografiye göndermek daha uygun olacaktır. Ve asıl önemli olan hikayelerden bir tanesi MVP hastalarında tromboembolik hadise, yani bunun içerisinde felç de dahil olmak üzere, transiyel iskemik atak da dahil olmak üzere bazı tablo olabilir. Görme kaybı özelliklerde bunlarda söz konusu olabilir. Tabi bu görme kaybı olduğu anlam kişiyi kardiyak açısından da emboli açısından da mutlaka ve mutlaka detaylı bir şekilde incelemek gerekir. Bir diğer önemli konu, buna neden midsistolik klik denildiğinin sebebi o da oskültasyonda duyulan klik ve üfürümdür.
Mitral valv prolapsında ventrikül basıncı, sol ventrikül basıncı maksimum hale geldiği andan itibaren sistolün ortasında, sistolde ortada kapak, mitral kapak prolabe olur. Ve mitral kapak prolabe olduğundan dolayı gerilen, elonge olan papiller adalelerin kasılmasıyla beraber bir klik duyulur. İşte bu kliğe biz mid sistolik klik adını veriyoruz. Bu üfürüm olarak oldukça, pardon, klik olarak bilinen ve tanı koyulabilecek tarzda bir kliktir. Genellikle sistolün ortasında olmasına rağmen geriye doğru da, yani geç de olabilir. Mid sistolik veya biraz sonra da olabilir. Genellikle S1'den 0.14 saniye civarında olduğu olur. Sternumun da solunda görülür, solunda duyulur. Bazı hastalarda genellikle mid sistolik klikten itibaren biraz daha basınç arttığından dolayı bir geç sistolik üfürüm de buna eşlik eder. Dolayısıyla fizik muayene denilince mitral valve prolapsında aklımıza iki şey geliyor. Bir tanesi mid sistolik klik, öbürü de geç sistolik üfürüm. Zaten bundan dolayı mid sistolik klik sendromu veya mid sistolik klik late sistolik murmur sendromu da adı verilmektedir. Bir de bu hastalarda bunlar duyulmamasına karşın özellikle valsalva yaptırıldığı zaman veya oturup pozisyondan tekrar kaldırıldığı zaman ani olarak bunlar biraz daha rahat duyulur. Tersinde ise azalır. Rahat duyulur derken biraz daha erken duyulur. Dolayısıyla bazen bu tür manevralarda yaptırılabilir. Söylediğim gibi özellikle bu hasta grubunda mid sistolik klikten ziyade özellikle geç sistolik üfürüm olması prognoz açısından kötü bir risk faktörü olarak kabul edilir. Klinik olarak bunların çoğunluğu asemptomatiktir. Bazen atipik göğüs ağrısı olur bu söylediğim gibi. Ve önemlisi de bu kişilerde çarpıntı ve supraventriküler taşikardi görülmektedir. Ailevi olarak ani ölümü de bize size burada bir kez daha tekrar etmem gerekiyor. Klinikteki asıl önemli olan benim gördüğüm 4 tane ana faktörü unutmamak lazım. Asemptomatik olabilir, atipik göğüs ağrısı, çarpıntı, supraventriküler taşikardi, ani ölüm. 3, bir de asteni. Asteni ve panik atak.
Bunu klinik açısından tekrar etmiş olduk. Mitral valve prolapsı birden fazla isme sahip olduğundan dolayı ve farklı sınıflamalar gösterdiğinden dolayı bir takım karışıklıklara sebep olabilir. Fakat burada asıl olarak size anlatmak istediğim sınıflama bu. Bunun içerisinde bile birkaç karışık nokta olmasına rağmen basitçe öyle görmemiz gerekiyor. Birincisi mitral valve prolapse sendromu, ikincisi miksomatöz kalp hastalığı, üçüncüsü ise sekonder MVP. Birincisi mitral valve prolapse sendromu. Burada bir ikincisi bunlar daha genç hastalar. Özellikle 20 ila 50 yaş arası. Kadınlarda daha fazla bu grup. Bunda mutlaka mid sistolik klik artı üfürüm bulunur. Lifletleri incedir ve bu ince lifletler ekoda görülür. Bunlarda genellikle hipotansiyon veya ortostatik hipotansiyon olur. Çarpıntı daha sık görülür. Bu grup nispeten benin kabul edilir. Ama benin ve malin konusunun ne olduğunu biraz daha beklemenizi rica ediyorum. Daha detaylı bilgiler size verebilirim. Geldik ikincisine, miksomatöz mitral kapak hastalığı. Yaş olarak bunlar biraz daha ileri yaşta. 40 ila 70 yaş arasında görülür. Bu erkeklerde daha fazladır. Öbürü kadınlarda daha fazlaydı. Kalın ve fazla lifletler vardır burada. Öbüründe inceydi. Ve buna mitral yetmezliği de eşlik edebilir. Miksamatöz mitral kapak hastalığı bir kere en önemli özelliklerinden bir tanesi progresif bir hastalık. Yani ilerleyen bir türde bir hastalık. Bunun içerisinde iki gruptan da bahsetmek lazım. Bunlardan bir tanesi Barlow hastalığı. Daha önce size söylemiştim. İkincisi ise fibroelastik yetmezlik. Barlow hastalığının bir özelliği. Barlow hastaları genç hasta grubunda görülür. Biraz daha 40 yaş ve altı grubunda görülür. Ama dediğim gibi miksomatöz grup içerisinde yer aldığı için dediğim gibi bir takım karma gruplar söz konusu olabiliyor. Bunlar da kapak dokusu, liflet dokusu fazla. Kapakta fazla doku var.
Ve çok daha önemlisi mitral kapağı, hani hatırlıyorsunuz anterior posterior leaflet A1, A2, A3, posterior'da P1, P2, P3. İşte bu Barlow hastalığı multisegment bir hastalık. Dolayısıyla bunun cerrahisi de biraz sıkıntılı olabilir. Çünkü birden fazla kapağı tutar. Buna karşılık öbürü fibroelastik deficiency dediğimiz, yani miksamatöz kalp hastalığının ikinci grubu. Bu ise sadece bir segmenti tutar. Halbuki Barlow birden fazla segment tutuyor ve sıklıkla bu tuttuğu segmentte P2 segmentidir. Kapağın geri kalanı tamamıyla normal görünümde. Aralarında böyle ciddi bir fark var. Şimdi size birkaç tane kapak fazlalığı göstereyim de kafanızda bir şeyler canlansın. Bakın burada normal bir kapak görüyorsunuz ve posterior leaflet bakın nasıl giderek büyüyor. Bazen de Barlow'un bir özelliği multisegment demiştik. Multisegment demiştik. Ve bu iki leaflet'i de tutar. Yani hem anterior mitral leaflet artı posterior mitral leaflet'i beraber tutar. Bakın gördünüz mü ne hale gelmiş. Bakın fibroelastik deficiency'den bahsetmiştik. Fibroelastic deficiency'nin özelliği neydi? P2 bölgesini tutuyordu değil mi? Bakın P2 bölgesi nasıl tutulmuş. Bakın burada da ameliyat yapılmış birisini görüyorsunuz. Ameliyat yapılan kişide bakın mitral kapak ne hale gelmiş gördünüz mü? Posterior leaflet ne kadar fazla redundant doku var. Ve normalde biliyorsunuz bu gülümseyen bir ağız şeklinde olması lazım. Anterior ve posterior leaflet diye ayırdığımız şey ve posterior leaflet daha fazla yüzey alanına sahip. Bakın bu bölgede dikişleri görüyorsunuz. Şuradaki bölgeyi kesip çıkarmışlar. Buna triangüler rezeksiyon denilir. Ve aynı zamanda burada da anülüste de bir genişleme olduğundan dolayı böyle gördüğünüz bir ring takılmış. Bu da cerrahide kullanılan ring, hatırlarsınız size U şeklinde diye başta kullanılıyordu. Şimdi ise tamam bütün anülüsü tutan ringe ihtiyacımız var. Mitral valve prolapse ile ilgili bir şeyler söylememiz lazım. Bir kere her şeyden evvel MVP, hani mid sistolik klik artı üfürüm demiştik.
Bunlarda mutlaka eko yapılması lazım. Eko ile teşhis konulabilir. Bazen EKG'de bunlarda uzamış QT sendromu özellikle tehlikeli gözlenebilir. Bir başka şey de bu hastalarda transient iskemik atakla gelmiş olabilirler. O da önemli nokta. Bir daha kötü nokta ise negatif nokta atrial fibrilasyon gelişmiş olabilir. Çarpıntı ve özellikle sol supraventriküler taşikardi ile gelebilirler. Hatta beta blokör kullanıyor olabilirler. Bütün bu hastalara ekokardiyografi yaptırmak şarttır. Bu kişiler özellikle uyarıcı olan alkol, kafein ve sigaradan uzak durmaları gerekir ve ağır spor yapmamaları lazım. Özellikle yarışmalı spor yapmamaları lazım. Yani bu kişilere 30 dakikalık egzersiz yaptırılabilir. Onun haricinde fazla egzersiz yaptırılmaması lazım. Gebelik engel değildir bunlara. Bunlar gebe kalabilirler. Onda herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi hastada eğer mitral valve prolapsusu varsa peki ne yapacağız? Geldik dersin en can alıcı noktasına. Mitral valve prolapsusu benign mi, malin mi? <laughs> Tabii ben bunu diyorum. Yani iyi prognozlu mu, kötü prognozlu mu? Bir kere söylediğim gibi cerrahiye giden mitral vakalarının içerisinde birinci sırada. Yani sık görülüyor. İkinci bir konu daha var. Asemptomatik olsalar bile bunlarda mortalite artmış normal topluma göre. Gene atrial fibrilasyon ve konjestif kalp yetmezliği varsa gene mortalite artmış. Ve bu hastalar 10 yıllık takip edildikleri zaman bilin bakalım yüzde kaçı ameliyat olmuş? %90'ı ameliyat olmuş. Ve özellikle sol ventrikül ejeksiyon fraksiyonundaki düşüş, sol ventrikül endiastolik çapındaki artış, ek olarak atrial fibrilasyon, sol atriumun büyümesi, konjestif kalp yetmezliği onu söylemiştik, atrial fibrilasyon onu söylemiştik. Bunlarda da mortalite artar. Mortalite hani normal takipte de artar, aynı zamanda cerrahide de artar. Cerrahide de artar. Yani bunları cerrahiye gönderirseniz kötü şartlarda cerrahın kabahati olmaz, cerrahinin de mortalitesi artar. Dolayısıyla bu hastaların hani erken cerrahi konusunda biraz daha Uyanık olmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Erken cerrahi olursa daha iyi olabilir. Çünkü söylediğim gibi hem mitral valve prolapsusu hem aynı zamanda bizim meşhur mitral yetmezliğimiz bizim çok sevmediğimiz bir hadise. Bir de gene bir şey daha söylemem lazım. Genelde hani 50 yaş konusunda 50 yaşın üstünde olanlarda da sıkıntı olabileceği söylenmiş ama en son bir çalışma okudum. Orada asemptomatik olanların yani hiçbir belirti göstermeyenlerin yaş ortalaması 55 bulunmuş. Yani bu 50 biraz daha yukarıya çıkabilir. Özet olarak size söylemek istediğim şey şu. Mitral valve prolapsusu hastalarını lütfen ciddiye alalım. Mitral valve prolapsusunda olur böyle şey geçer değil. Hastayı yakın bir şekilde takip etmek lazım. Özellikle çarpıntı, ventriküler taşikardiye girip girmediğini saptamak için bunlara holter bile yapılması lazım ve ekokardiyografi ile sıkı bir şekilde takip edilmesi lazım. Böylelikle çok hastanın hayatını da kurtarabilirsiniz, hayatını da uzatabilirsiniz. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın ve de başarılar.